Sevgili koçtaşlarım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ocak ayı yıldıznamenizin bakımına başlamak istiyorum koçtaşlarım. Hazır mısınız efendim? Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Nun vel kelami ve ma yesturun. Ma ente bi nimeti rabbike bi mecnun ve inne leke le ecran gayra memnun ve inneke le ala hulukün azim. Fese tepsiru ve yipsurun ve eyyikimul meftun enne rabbeke huve alemi biman dalla en sebbiha ve huve alemi bil mehdedin. Arkadaşlar, burada okuduğum Kalem suresi. İlk ayetten de anlaşılacağı üzere diğer adı Nun suresidir. Sevgili koçtaşlarım, Ocak ayı boyunca mutlaka daraldığınız anda, iyi hissettiğiniz anda ilahi olanın akması için sık sık Kalem suresini okumanızı öneriyorum. Diğer adı Nun suresidir. İlk ayetteki Nun sözcüğünden gelmektedir. Yine kalem anlamına gelir arkadaşlar. Burada Nun suresini okuyarak ilminizi arttırabileceğiniz gibi her türlü iyilik kapılarında size açılmasını sağlayacaksınız sevgili dostlarım. Burada şüphecilerden söz ediliyor. Şüphe, yani Kur'an-ı Kerim'e şüpheyle bakan insanlardan ve hani onların attıkları iftiralardan, türlü işte sıkıntılardan söz ediliyor. Ve siz de arkadaşlar, sevgili koçtaşlarım, iftira mı atıldı, yüreğinde bir boşluk mu var veya herhangi bir şekilde içinde dinmeyen bir yaran olabilir. Bunun çözümü çok basit. Lütfen Ocak ayı boyunca Nun suresini okuyun. Salı ve Cuma günleri okumanızı önemli rica ediyorum sevgili koçtaşlarım. Salı Merih günü, Mars günü. Mücadele ettiğiniz bir konuyu kazanacaksınız. Cuma Venüs günü. Bir Marsisyen koçun, sevgili koçtaşım, sevgili koçtaşım iyi dinle beni. Bir koçun hayatı hep bir mücadeleyle geçtiği için Venüs onu biraz daha yumuşak yapar, onu biraz daha sevgi içerikli yapar. O yüzden Salı ve Cuma günleri Kalem suresi okunacak efendim. Kalem suresi hem okunacak hem dinlenecek. Okumak istemeyen, ben okuyamıyorum ya da vaktim yok diyen lütfen YouTube'u açsın ve dinlesin. Her türlü hayatına iyiliğin dolup taşacağı günlerden geçeceksiniz sevgili koçtaşlarım. Bakınız burada diyor ki birinci ayetinde, 1 ve 2. ayetinde kaleme kalem tutanlara yazdıklarına andolsun ki sen Rabbinin nimeti sayesinde mecnun değilsin. Orada Hazreti Peygamber'e mecnun yani deli ifadesi kullanılıyor ve orada gelen ayeti kerime onu sahiplenen, onun doğruluğunu ifade eden bir ayeti kerime. Kalem suresini okuyarak kendinizi ispat edebilirsiniz. Kalem suresini okuyarak pek çok sıkıntının üzerinden gelebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ve ayrıca Kalem suresi ile ilgili dostlarım şunu söyleyebilirim. Ne tür bir sıkıntınız olursa olsun Kalem suresini okuduğunuzda yalanlar, yanlışlar veya sizi zora sokan olayların sizden dağılıp gittiğine şahit olacaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda bazı nasıl diyeyim beklentileriniz, bazı beklediğiniz halde geciken cevaplar Kalem suresini okuduğunuzda elinizin altında olacaklardır. Bundan ben çok eminim. Kalem suresi pek çok insana mal mülk edindirmiştir, zihin yapılarını açmıştır ve her şeyden önemlisi kendilerine yeni çığırlar, yeni sayfalar açan önemli bir suredir sevgili dostlarım. Yalandan veya sıkıntılı süreçlerden bıktıysanız Nun suresini sık sık okuyabilirsiniz ve sizi üzen, sizi daraltan pek çok olayın sizden uzaklaşıp gittiğine şahit olacaksınız. Lütfen sık sık Nun suresini okuyun Ocak ayı boyunca sevgili dostlarım. Şimdi bazı durumlarda da ortak işleriniz olabilir. Ortaklık işler maddi anlamda olsun, manevi anlamda olsun ortaklık işleriniz olabilir. Onların çözümünü de gerçekleştireceğinizi görüyorum ve her türlü nasıl diyeyim korumayı alacaksınız arkadaşlar. Pardon. Arkadaşlar evet.
Her türlü korumayı hayatınıza çekeceğinizi görüyorum. Sıkıntılı ve üzüntülü süreçlerin sonunu getirecektir bu önemli sure arkadaşlar. Evet, evlatlarınızla ilgili sorunlarınız varsa çözümü çok basit arkadaşlar. Onların okulla ilgili problemleri varsa evladınızın veya sizin eğitimle ilgili bazı problemleriniz varsa yine NUN suresini okuyarak bunların çözümünü elde edebileceksiniz. Merhametli insanlarla karşılaşacağınızı görüyorum ve son anda bakınız son anda kaçırdığınız bir fırsat önünüze gelecektir. Hayatınıza ışık tutacak olaylarla karşılaşabilirsiniz. Ve yarım bıraktığınız bazı işler çözülüyor. Bir anda bakın kalbi boş olan koçtaşlarım, kalbi boş olan koçtaşlarıma diyorum ki bir anda hayatınıza girecek ışıkla beraber kendinizi tanıma fırsatı bulacaksınız. Ve isminde B harfi olanlar, Bekirler, Berinler, Bülent, Bora, Burak gibi, işte Burcu gibi isimlere çok büyük bir nasıl diyeyim, Koç burcu olup da isminde B harfi olanlar ya da B harfiyle başlayanlara çok büyük enerji akımları bekliyorum dostlarım. Evet, bir geçiş süreci yaşıyorsunuz ve başarılı olacaksınız arkadaşlar. Bir masa başında iş gözüktü. Hayırlısıyla onu da sağ salim halledeceğinizi görüyorum. Azminiz sayesinde her türlü işi başarıyla çözümlüyorsunuz. Belediye gibi ya da maliye gibi bir yerde bir işiniz olacağı kesin arkadaşlar. Belki kısa süreli ama sizi uğraştıran bir iştir. Ama kolaylıkla çözdüğünüzü, kendinizi ifade ettiğinizi görüyorum. Kusur arayanlar, size söz söyleyenler pişman olacaklar. Tek kelimeyle susturacaksın sevgili koçtaşım. <laughs> Tek kelimeyle susturuyorsun. Haydi bakalım. Ve kardeşler arasında sıkıntılar yaşanabilir. Kardeşleriniz sizden bir şeyleri saklayabilir. Mal kaçırabilir. Bunların açığa çıkması ve onları hakikaten rezil etmeniz var arkadaşlar. Bir kardeşler arasında bir sıkıntılı süreç olabilir. Arkadaşlar arasında sıkıntılı süreçler olabilir. Bunları bulacaksınız. Gerçekten de yüzleşmeniz ağır olacak. Sizin bütün iyi niyetinizi kötüye kullananlarla mücadele ettiğiniz bir dönem. Yalanlarla uğraşacaksınız, zorbalarla uğraşacaksınız, kötülerle uğraşacaksınız. Zaten başka neyle uğraşıyoruz ki bu koç? <laughs> Koç burçları maalesef böyle arkadaşlar.
Evet. Kansızlığa dikkat edin. Omurga sorunlarına dikkat edin Ocak ayı boyunca. Kansızlık ve Ocak ayında kansızlık ve omurga problemleri sizin canınızı yakabilir, sizi üzebilir arkadaşlar. Aynı zamanda Nun suresi biliyorsunuz arkadaşlar, Alak suresinin bir devamı olarak kabul ediliyor. Eğer sevdiğiniz insanla aranızda türlü sorunlar yaşanıyorsa 40 gün içerisinde çözüm var diyor. Her salı ve her cuma günü Kalem suresini okuduğunuzda sevdiğiniz insanla ya da eşinizle aranızdaki problemlerin ciddi anlamda çözüleceğini söylüyor bize. Evet. Azgınlaşmış insanlara diyor bakın diyor. Gerçekten arkadaşlar ya etrafınızda gerçekten <laughs> bir hayli maddi manevi sizi zorlayan insanlar olabilir. Onlara karşı da dikkatli olmanızı öneriyorum sevgili dostlarım. Evet. Zıtlaşmalar var, bazı zorluklar var ama çözüyorsunuz. Bir anda gelişecek olaylar sizi iyi bir yere taşıyacak. Bu çok güzel bir şey. Arkadaşlar aynı zamanda kuvvetli olacağınızı söyleyebilirim. Kansızlık problemi olduğu için Ya Kavi zikrini veriyorum. Her gün çekeceksiniz Ocak ayı boyunca. Tekrar sayısı 117'dir. Ya Kavi, Ya Kavi, Ya Kavi. Kavi kuvvetli olmaktır. Gücü kuvveti yerinde olan demektir. Ve aynı zamanda Kavi'yi biliyorsunuz beni takip edenler. Ben dostlarım pekiştirmek için veriyorum. Diyelim günlük zikir verdim, Ya Nur verdim, Ya Muit verdim, Ya Musavvir verdim. Ya Musavvir diyelim, atıyorum dedim hani örnek olarak veriyorum. Ya Musavvir 336 tekrar sayısı ay esmasıdır. Telepatik mesaj kurmak için kullanılır. Ya Muit verdim. Ya belli bir süre sonra isteklerimizin yerine gelmesi demektir. Ya Nur hayatımıza nur enerjisini getirir. 259'dur tekrar sayısı. Diyelim bu üçünü verdim. 3 tane esmanın da kuvvetlenmesi için Ya Kavi esmasını ilave ederim. 117'dir tekrar sayısı aziz dostlarım. Ya Kavi esmasını tek başına çekebilirsin. Kansızlığı giderir. Yine sinirsel rahatsızlıklarda çok süper etki yapar. Evet arkadaşlar.
Bazı ritüeller yapıyorsanız, mum yakıp dua ediyorsanız <coughs> ya da artık etrafın dedikodularından bıktıysanız La havle ve la kuvvete illa billahül aliyyül azim. Bunu da yazacağım videonun altına. Allah'ım beni kuvvetli yap. Yani bu zor durumdan beni bir an evvel kurtar anlamındadır. Kuvvetlerinle her türlü, yani nasıl diyeyim, rahmetinle beni destekle anlamındadır. Bunu da çekerseniz la havle ve la kuvvete illa billahül aliyyül azim sizi çok iyi bir noktaya getirir sevgili dostlarım. Şimdi ben Ocak ayı içerisindeki zikrinizi tekrar ediyorum. Ya Kavi 117 keredir ve Ocak ayı boyunca iyi günde kötü günde sığınacağınız sureniz dostlarım Kalem suresidir. Bir koça da Kalem suresi çok yakışır. Çünkü koçlar nasıl diyeyim baş bölgesini temsil ettiği için her zaman zihinleri aktif insanlardır. Ama migren türü de, baş dönmesi türü de rahatsızlıklar olur. Bu Ocak ayında da olacaktır bazı sorunlarınız. Yani başla ilgili sorunlar olacaktır. Bir masalsı aşk yaşamanız mümkün. Koçtaşlarım, masalsı bir aşk. Yani mucizelerin içinde olduğu bir aşk. Buna sizi temin ederim arkadaşlar. Kesinlikle bir masalsı aşk yaşanacak. Söz taşıyan insanlardan, boş konuşan insanlardan uzak durun. İçinize dönün. Sen ilahi nurdan yaratıldın ve bunu hak ediyorsun. Yaşamına yeni birinin gireceğini, seni mutlu edeceğine, seni inandırmak istiyorum. Buna lütfen inan. Yıldızının parlayacağı bir dönem. Biraz geri çekil. Birilerinin geçip gitmesine izin ver. Birileri adeta bir geçit töreni gibi önünden geçip gitsinler. Sen kal orada, hani inancınla kal, düşüncenle kal ve her şeyin dönüşüm olduğunu, dönüşeceğini bil. Dostlar, bana ulaşmak isterseniz WhatsApp numaram 0546 481 35 06. Seviyorum hepinizi. Astro Canan ben. Instagram'dan da takip edebilirsiniz gene. Astro Canan 2N ile. Dediğim gibi WhatsApp numaram verdim. Ve WhatsApp'a mümkünse mesaj yazın arkadaşlar.
Bugünlerde çok yoğun olabiliyorum. Yıllıklar ve aylıkların çekimleri var. Çekimlere başlayamadım bile. Çünkü birkaç tane kursum var. Onlara gidiyorum. Kitaplarım var. Onları bitirmek durumundayım. Yani beni telefon ederseniz çok meşgul ediyor. Yani zaman kaybı oluyor arkadaşlar. Mesaj yazın. Ben yani bir gün iki gün sonra dönüyorum mesajlara. Haberiniz olsun. Bu ara böyle. Her zaman değil. Bir de şunu söylemek istiyorum. Emeğe saygı lütfen arkadaşlar. Eğer videomu izlediyseniz olumlu olumsuz hiç önemli değil. Bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Veya bir sembol diliyle bir şeyler ifade edin. Yani bir emoji atın. Yorum yapamıyorsanız, yani bir yazmak istemiyorsanız hemen bir gülücük atın, bir çiçek atın. Yani bir üzgün insan atın, önemli değil. Bir emoji atın ki ne kadar çok yorum olursa benim keşfete çıkma ihtimalim o kadar yüksek oluyor. Keşfete çıkmam gerekiyor arkadaşlar. Seviyorum sizi. AstroCanan ben. Allah'a emanet olun. Güzel bir Ocak ayı olsun inşallah. Hoşça kalın efendim.